Oy, anladım. Birinci olarak çıktığım için çok kaliteli bir markete sahip oluyorum. Aşağıda insanlar sonuçta birbirini şey yapıyor, birbirini öldürüyor sonuçta. Kolay rank kasma taktiği resmen olur bundan ama yukarıda iyi oynamanız lazım. Ambar oyuncularına müjde. Ambar oyuncuları artık çok kolay Fatih olacak. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla dün söz vermiş olduğum beta videosuyla karşınızdayım. Şöyle bu dostlar biliyoruz, bunu bakmaya hiç gerek yok. Sürekli gelip giden o küçük alanda oynanılan zombi modu. Ama şöyle Survive Till Dawn diye bir sanırım bak Erangel'da dönen bir zombi modu gelmiş. Oyunumuza çok çok eskiden hatırlarsanız ki zombi modu gelmişti. Bu da büyük ihtimalle şeyle ilgili, Cadılar Bayramı'nda gelecek ve büyük ihtimalle size şöyle söyleyeyim, hatta büyük ihtimal değil, %100 bir şekilde Cadılar Bayramı'nda, kulaklığımın şarjı bitiyor bir dakika.
5 minutes later.
%100 bir şekilde dostlar şunu söyleyeceğim size. Bunu da benden duymuş olun. Mumya seti bu güncellemeyle birlikte Cadılar Bayramı'nda geri dönecek. Haberiniz olsun. Oyunumuza önceden yine böyle bir zombi modu gelmişti. Aynısını getirdilerse gerçekten bence ayıp etmişler. Biraz geliştirerek getirmiş olduklarını düşünüyorum ya da başka bir mod olduğunu düşünüyorum. Merak ediyorum açıkçası aynı zamanda. Bayağıdır çünkü böyle bir şey gelmedi Erangel'da zombilerle ilgili. Hemen başlatalım. Şimdiden dostlar birer like atmayı unutmayın. Çok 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 teşekkür ederiz. Like'larınıza göre böyle videoların devamı geliyor. Ben de güncellemelerin peşinden koşup öğrenmeye çalışıyorum. Size de aktarmaya çalışıyorum. Haberiniz olsun. Teşekkürler. Arkadaşlar yeni video modu ne? <laughs> Yeni beta ya ananın <laughs> ananı avradını bilmem ne yaptım, konuşamıyorum. Yeni zombi modumuza an itibariyle girmiş bulunuyorum dostlar. Tam olarak ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Hemen böyle haritamızı açtığımızda haritanın ufak başlayacağını görüyoruz. Şöyle işte insanlar falan var. Aşağıda ne yaşayacağımız hakkında hiç fikrim yok. Eskisinin aynısıysa yuh derim. Umarım eskisinin aynısı değildir. Bakacağız beraber. Arkadaşlar şimdi School'a doğru iniş gerçekleştiriyorum. Umarım böyle yeni heyecanlı bir şeyler getirmişlerdir bu zombi moduna. Bu arada bu video içerisinde dediğim gibi, söz verdiğim gibi şeyi de yapacağım. Bak orada yanan bir araba görüyoruz bu arada. Söz verdiğim gibi şeyi de yapacağım dostlar. Bu şey var ya, yeni Erangel moduna. Oğlum Süleyman. Aa, zombi sesleri var. Yeni Erangel modundaki o şeyi eğer kazanırsak ne olacak? Ağzına çak. Lan oğlum korna çalıyor. Lan oğlum ghostlar var oyunda ya. Şaka gibi beta'da yaşadığımız şeye bak ya. İyi, ben bu çocukla gidiyorum o zaman. Ben gidiyorum. Arkadaşlar taksi geldi. Taksiyle gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar oğlum. Oo, bir şey var, bir şey var. Ananı satayım. Kaç kaç. Aa! Vural Beta 31 mi? Üzülmüyorum lan sana. Ağzına sıçayım seni. 31 ne ya? Oo, bir tane. Bu ne? Silaha bakın. Silaha bakın. Yeni silaha bakın. Aa, niye alamıyorum lan silahı? Aldım. Lan bu ne?
Uy, alev silahı. Bu var mıydı? Bu yoktu ha böyle bir şey. Vural Beta 30 bine ağzına çaktım. Videodan görüyorsan bana senin puh. Alev silahımız var dostlar ama etrafta çok yaratıklar olacak. Ben arabayla buradan uzaklaşmak istiyorum hemen. Eskiden harita küçük başlamıyorduk sanırım ama ya. Abi bu adamlar beni vurur ki. Adamlar full loot yaptı orada. Şunu bir deneyeyim ya. Ne o attım şey bilmiyorum ha. Mayın attım galiba. Ha, mayın olabilir. Sadece UMP ile bu adamlara bir şey yapamam dostlar. Çatıda var ya, kalabalıklar. Zombiler geliyor. Zombiler geliyor, ne yapacağım? Zombiler bunları yiyin. Ağzına çaktım. Naruto mu? Yatın lan aşağı. Yat, ağzına tükürdüm seni. Oğlum Beta'nın kralı benim lan. Beta no 1. Zombiler geliyor bir dakika. Oo, zombi duvardan çıkıyor, amık zombisi. Duvardan çıkıyor. Duvardan çıkıyor, gördünüz mü ağzına çaktım. Salak salak şeyler veriyor. Zombiler basacak dostlar şimdi. Az sonra her yerim zombi olacak ve benim onlardan kurtulmam lazım. Aynı zamanda gerçek adamlardan da kurtulmam. Bir tane daha düşürdüm. HS bak, HS sesini duydunuz. Yalnız orada zombiler var. Lan zombi! Tamam. Bekle. Şu alev silah iş yapar diye bekletiyorum ama inşallah yapıyordur. Bak kilimi çalıyorlar orada. Rushlasam ben oraya. Ben rushlıyorum oraya, dur. Orada benim kilim çalınıyor şu anda, rushlayacağım. Bekle lan. Yakarım he. Oy. Alev silahı çok işe yarıyor. Alev silahı bayağı güzel bu arada dostlar. Alev silahı tek atıyor chat. Alev silahına bayıldım. Alev silahı harika. Çok güzel abi. Reloadlayacağım onu. Alev silahı sanırım şey değil mi? Zor çıkan bir şey galiba. Hemen yakıyor çünkü. Şurada gerçek adamlar var ya. Şurada şurada bak. Şu duvarın arkasındalar. Ben tekrar school'a dönüyorum. Oo, yeni set aldım. Anam. Bu eski zombi modunun birebir aynısı gelmiş bu arada değil mi? Yorumlarda onu belirtin dostlar. Eğer farklı bir şey görürseniz yani bunu belirtin ya da hani aynısı olduğunu falan söyleyebilirsiniz. Değişen hiçbir şeyin olmadığını söyleyebilirsiniz. Ben değişen hiçbir şey görmedim ama tabii şu an oyun daha bitmedi. Farklı sürprizlerle de gelebilir oyun bize tabii ki. Bu arada horoz mu ne bir şey öttü değil mi? Tavuk öttü, horoz öttü. O öttükten sonra şey ne derler ona? Sabah oluyor ve zombiler gelmiyor artık. Lan köpek geldi. Köpek de var mıydı?
Tamam. Rozhok tarafı var ya. Aynı zamanda Toki tarafı da var. Şu Rozhok tarafına bir rushlamak istiyorum. Bir sonraki gece çöktüğünde çünkü sanırım bayağı riskli olabilir bizim için. Şurada kırmızı işaretler var harita üzerinde. Hatta direkt oraya mı gitsem? Orada ne oluyor acaba? Neyse dur. Şu Rozhok'takileri bir vurmak istiyorum. Adam resmen orada evin içinde pusuyor bu arada. Ben şuraya gideceğim. Aa, boss. Tamam. Buralarda boss var arkadaşlar. Böyle uzun boylu bir adam. Korkunç bir adam vardı boss olarak. Hala on var, çok merak ediyorum. Ona bir bakalım. Bari bossları değiştirmiş olun be. Ama bu modu da isteyen çok kişi vardı diye. Ananı. Bu modu da isteyen çok kişi vardı diye hatırlıyorum ben. Aynı zamanda o diğeri de geliyor bu arada. Yakın tarihte gelmiş olan var ya, o da geliyor. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Bu bayağıdır gelmiyordu diye ben bunu gösteriyorum şu anda. Onda gösterecek bir şey yok çünkü. Bunu hatırlayalım diye işte. Aa bak, burası değişmiş galiba. Aa, adam var lan. Gerçek adam var ha. Ananı. Lan boss. Adam var, dur. Adam var boss'u. Lan ne boss'tun, elin çinlisine bak ya. Aa, boss iyi vuruyor, boss iyi vuruyor. Dur dur dur. Üf üf üf. Üf üf üf. Üf üf üf. Üf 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 üf. Boss iyi vuruyor. Şunlar ne lan? Loot chest'leri falan mı onlar? Lan dursana, ağzına sıçtı. Aa, tepede adam var. Bana sıkma, bana sıkma, bana sıkma, bana sıkma. Yakında bitti.
Boss'a öldüm arkadaşlar. Çinlere ölmedim ya.
Arkadaşlar değişen hiçbir şey yok. Arkadaşlar her şey aynı bak. Zaten geldiğinde göreceksiniz her şey aynı. Ben de baktım. İşte burada ne oluyordu? Boss'tan güzel bir silah çıkıyordu. Ondan sonra normal bir şekilde win'e gitmeye çalışıyordunuz. Bu ranktan sayılmıyordu. Ağır silah gibi bir mod olarak gelecekti. Ranktan sayılacak mod ne? Benim size dün akşam atmış olduğum videoda gösterdiğim o mod. Şimdi o modda yukarıya çıktığımızda oradaki şeyi winlersek, hani böyle şey var ya orada bir arena gibi bir yer var ya, orada kazanırsak bize ne verecek? Hani rank maçlarında mesela etkisi olabileceğinden dolayı bunu da görelim, ondan sonra bitirelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakmadığımız ve yorumlarda gördüğüm birkaç şey yapacağım. Nova'ya atlayacağım, kapıya bakacağım. Sonra gideceğim o tepeye, orada win alacağım, tamam mı? Ha bu arada şu çubuk şey, işaret çubuğuymuş, baktı şu anda. Hani işaretlediğimizde sarı şey çıkıyor diye oymuş yani, insert atıyoruz ya böyle. Oymuş. Hala like atmadıysanız dostlar birer like atmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi videolara gelen like sayılarına göre dostlar, bildiğiniz gibi bu gibi şeylerin peşinden koşuyoruz. Şimdiden hepinize teşekkürler, saygılar, sevgiler. Bot geliyor. HS sesi çok iyi ama biraz kısmaları lazım. Evet bakıyoruz dostlar merak ettiğimiz o kapıya. Ne olmuş?
Kapı kalkmış ya. <laughs> Kapıyı kaldırmışlar. Arkadaşlar bu arada yani beta şu an gelecek olsa bayağı zaten bir sürede hani oyuna geliyor. Yani şu anda zaten burada olmamasına ben sevindim açıkçası. Çünkü hani normal pubg Mobile onunla ilgili bir şey artık gelmeli. Bence Poseidon'la birlikte gelecek diye yetiştiremediler diye düşünüyorum. Eğer birkaç gün içerisinde gelmezse bence biz tamamen boşuna heveslendik. Hani gösteriş olsun diye koymuşlardır diye düşünüyorum yani. Başka bir sebebi olamaz. İnşallah gelir diyelim. Çünkü şey diyordu. Bu bölgeye özel izinsiz girilemez. Dostlar dün beta ile ilgili birçok sorun yaşadım. Oyundan falan attı. Oyun bulamadım bir daha ve söz verdiğim için bunu göstermem gerekiyordu. Son 5 saniye sonra bu kapılar açılacak ve ben dünkü gibi aynı bunun içerisinden o üste ışınlanacağım ve bu sefer orada kazanacağım. Yani oyun sonuna kadar orada, yani bilerek kendimi öldürmeyeceğim. Orayı kazanacağım. Orayı kazandığımızda ne elde ediyormuşuz? Buna bakacağım. Tabi siz burayı izlemek sizi sıkabilir diye buraları koymayacağım. Sadece son anlarda diyeceğim ki bakın arkadaşlar neredeyse bitmek üzere, gidelim. Bu arada arkadaşlar dünkü karmaşayı da anlamamış olabilirsiniz diye hemen özet geçeyim. Burası sol üstte size 3 can veren, 3 tane kalbim var bakın. Eskiden Mario falan oynardık ya, oradaki gibi. 3 can veren bir tane arena. Yani bunun sonucunda biz burayı kazanırsak ne kazanıyormuşuz bu rank maçlarımızı etki edecek bir mod bu çünkü. Ne kazanıyormuşuz bunu öğrenip size göstereceğim.
5 minutes later.
Arkadaşlar üşenmedim. Sizler için bakın ta nerelere geldim ve 32 kile kadar aldım. Roket moduna geldim bakın düşünün. İleride moket de RPG veriyormuş burası bize. Peki win'le sonuçlandıracaksak ne oluyor onu göreceğiz şimdi. Bu arada roket bölümüne geçince şuralar bayağı değişiyor dostlar. Bakın dediğim gibi şu anda 39 kill aldım. Sadece size buradan hani kare 1, hani hashtag 1 burayı winlersek ne olacak bunu göstereceğim. Şu an bedel ödüyorum ama olsun. Bu arada topladığım şey puanına bakın. 15.000 şu anda. Bu çok büyük bir rakam. Birazdan göreceksiniz zaten ne kadar büyük bir rakam olduğunu. Şimdi etrafta artık hiç rakip görmemeye başladım ben. Hashtag 1 diyor buraya. Hashtag 1. Benim bu anan. Tamam düştü bunlar da. 10 saniye sayıyor. Ne olacak acaba? Şöyle ben bir geçiyorum. Hashtag 1 benim şu an. Geçtim bunun için hatta. 1 benim. Ne oldu?
Arkadaşlar iki ayrıntı söyleyebilirim. Birincisi sizi alanın tam ortasına bırakıyor. İkincisi ise eğer 16.000 totalde. Oy, anladım. Birinci olarak çıktığım için çok kaliteli bir markete sahip oluyorum. Bakın bakın. Arkadaşlar oyunda resmen gerçekten hani Firavun döneminde AVM ile inerdi ki aynı o zamanki gibi ve o süre içerisinde aşağıda insanlar sonuçta birbirini şey yapıyor, birbirini öldürüyor sonuçta. Kolay rank kasma taktiği resmen olur bundan ama yukarıda iyi oynamanız lazım. Ambar oyuncularına müjde. Ambar oyuncuları artık çok kolay Fatih olacak. Bakın buna bastım. Buradan AVM alabiliyorum. Üstüne bir de M4 isteyebiliyorum. M4'üm var ama galiba bakayım. Aynen M4'üm var. AVM istiyorum. 3 level set istiyorum. İşte 6x scope istiyorum. Alamıyorum ama istemekle kalıyorum. Dur bakayım. Sipariş verdim buraya. Bak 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 bak. Sipariş nasıl iniyor? Gördünüz mü arkadaşlar? Yani oradan ne kadar iyi bir sonuçla çıkarsak aşağıda bize o kadar kaliteli bir market sunuyor oyun. Ve bu gerçekten çok tatlı olmuş. Bakın ne istersem onu siparişim hemen elimde. 6x'ime kadar, efendime söyleyeyim susturucuma kadar. Yanlışlıkla 3 tane 6x sipariş etmişim. Siz düzgün dokunun arkadaşlar. Ben diyorum ki bu para nereye gitti? Ben çok düşünceli olduğum için takımım da burada zannettim bir an arkadaşlar. Buradan efendime söyleyeyim M4 kıçı her şeyi alabiliyoruz dostlar. Mermimiz biterse tekrardan alabiliyoruz falan. Gayet gayet bence güzel ve başarılı. Üst tarafta oynaması da diğer rakiplerle oynaması da bir o kadar zevkli olacak. Çünkü ölüp ölüp dirilsek bile eksi yememiş olacağız. Gerçekten çok eğlenceli bir mod bizi bekliyor. Ve gerçekten dostlar ben bu modda az önce yukarıda 40 kile yakın, hatta belki de daha fazla, tam hatırlamıyorum. Bir şeyler alarak gerçekten baya baya uğraştım. Lütfen videodan çıkmadan birer like atmayı unutmayın. Böyle videoları gerçekten seviyorsunuz, yenilikleri öğrenmek istiyorsunuz diye peşinde koşup uğraşıp gerçekten zamandan, uykumdan, her şeyden fedakarlık ediyorum. Lütfen birer tane like atın. Sizlere zahmet. Şimdiden ellerinize sağlık. Çok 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 teşekkür ederim. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.